Arkadaşlar herkese merhaba. Size sanırım daha önce ben burayı tanıtmadım. Burada da bedava bir kazancımız var. Burada DeFi veriyor. DeFi token, Cake DeFi. Belki bu Cake'i duymuşsunuzdur. Binance'ta ve birçok borsada listeli. Ve ödülü hala devam etmekte. Ben size bunu göstermek istiyorum. Detaya giriyoruz. Buradan Türkçesine çevirelim. Bakın bir Cake DeFi hesabına kaydolduğunuzda ve 50 dolar veya daha fazla değerde ilk para yatırma işleminizi yaptığınızda Pek DeFi tarafından desteklenen herhangi bir para biriminde veya kripto para biriminde 30 dolar değerinde DeFi bonusu alacaksınız. Bu bonus dondurucuda 180 gün boyunca kilitlenecek ve bu süre boyunca otomatik olarak bahis getirisi sağlanacak. Şimdi arkadaşlar ben buraya göstermek istiyorum. En az fee ücreti burada DASH alıyor arkadaşlar. Ben buraya 0.38'lik DASH gönderdim. Gördüğünüz gibi 3 Ağustos'ta ve yaklaşık 1 saat sonra 1 saat tutup tekrar çektim. En az fee ücreti burası alıyor arkadaşlar. Siz de KYK onaylayıp buraya DASH gönderirseniz daha iyi olur. En az fee ücreti onu kesiyor. Sadece 1 saat tutmanız yeterli. Bakın bu altta toplam kazancım gözüküyor. İlk çıktığı günlerde 50 dolarlık veriyordu arkadaşlar. Şu an bakın şu altta yazıyor 71 dolara çıkmış değeri ve bana kilitlediği için oradan da getiri sağlıyor. Toplam değeri 84.9 dolar arkadaşlar. Bakın isterseniz buradan günlük olarak verdiği her şeyi görebilirsiniz. Şimdi yatırım yapmadan önce tabii ki profil ve setting'e giriyoruz arkadaşlar. Burada kimliğimizi onaylıyoruz. Burada görüyorsunuz. Pasaport ya da kimlik kabul ediyor. Daha sonra yapmanız gereken arkadaşlar Freezer'a girip bakın değeri sürekli yükselmekte. Buralar bizi ilgilendirmiyor. Şimdi burada Auto Renew. Auto Renew sizin süreniz bittiğinde, 6 ay kilitleme bittiğinde tekrar bunu yatırmaması için bunu off konumuna getirmeniz gerekiyor. Bakın benimki burada yazıyor.
3 Şubat'ta dolacak. 3 Şubat'ta ben bunu satıp istediğim coin olarak çekebileceğim. Yani bunu kesinlikle değerlendirin arkadaşlar. Daha hala değeri çıkabilir ve yani yapmanız gereken sadece 50 dolarlık bir kripto para gönderip tabii ki KYK onayladıktan sonra geriye çekmeniz, hepsi sadece bu. Yani daha sonrası sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirin derim. Gerçekten çok çok güzel bir proje. Yani sabırsızlıkla buradaki parayı çekmek için de 3 Şubat'ı bekliyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.